Evet Pelin, gündemin başlıkları oldukça yoğun. Bu saat diliminde de senin de altını çizdiğin gibi değerli bir konuğumuz var. Orman ve Su İşleri Bakanı Profesör Doktor Sayın Veysel Eroğlu bizlerle birlikte. Hem yeni anayasa çalışmaları, başkent Ankara'nın önemli gündem maddeleri arasında yeni anayasa çalışmalarını konuşurken başkanlık sistemi dikkat çeken bir diğer detay. Bununla ilgili son çalışmalar veya meclisin şu anki mevcut tablosu neyi gösteriyor? Bu soruyu yanıt arayacağız. Terörle mücadele devam ediyor askeri ayağı ama terörle mücadelenin ardından bölgenin özellikle yeniden yapılandırılması, tanzimi ya da zararların karşılanması noktasında atılacak adımlar da bir diğer önemli başlık. Bu başlıkları konuşacağız. Ama bunları konuşurken de Orman ve Su İşleri Bakanlığı'nın önemli projeleri ve hayata geçirdiği bazı başlıklar var. Bunlara değinmeden de geçemeyeceğiz. Özellikle hidroelektrik santralleri gibi, barajların durumu gibi, çölleşmeyle mücadele kapsamında Türkiye önemli bir zirveye ev sahipliği yaptı ve o Birleşmiş Milletler bünyesindeki bir yapının da 2 yıl süreyle başkanlığını gerçekleştiriyor. Bu ne anlama geliyor ve ne gibi adımlar atılacak? Ve yıllardır çözülemeyen GAP projesiyle ilgili de muhakkak ki sorularımız olacaktır. Sayın Eroğlu'na hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk. Bizi dinleyen herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Öncelikle sıcak başlıkla başlayalım.
Evet.
Hem Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da bugün altını çizerek başkanlık sistemine yönelik verdiği mesajlar dikkat çekiyor.
Evet.
Onu konuşacağız ama yeni anayasa noktasında Meclis Uzlaşma Komisyonu toplanacak, meclis mesaiye başlayacak. 4 siyasi partiyi de göz önünde bulundurduğumuzda nasıl bir tablo var ve ne göreceğiz biz yeni anayasa noktasında?
Şimdi ben geçen dönemde yeni anayasa ile ilgili komisyonlar kuruldu. Hatta AK Parti çok büyük bir çoğunluğu teşkil etmesine rağmen, yani bütün muhalefetin tamamından daha fazla milletvekili sayısı olmasına rağmen bütün partiler eşit olarak üye verdi. Yani buna bile razı olduk. Çünkü bizim maksadımız katılımcı, demokratik, gerçekten insan hak ve hürriyetlerini esas alan bir anayasa yapılsın istiyorduk. Esasen bütün partilerde seçim beyannamelerine bakarsanız herkes bu anayasanın değişmesini istiyor ama adım atmıyor. Dolayısıyla biz de gayet şeffaf bir şekilde, açık bir şekilde Türkiye'nin önünü açılacak. Artık Türkiye büyüdü, kabuğunu kırdı ve bu anayasa, yani mevcut anayasa dar geliyor. Ayrıca da darbe anayasası olduğu için bazı mahsurları da ihtiva ediyor. Bu yüzden Sayın Başbakanımız biliyorsunuz görüşmeler yaptı. Neticede bir komisyondu çalışmaya hemen başlayacak. İnşallah hayırlı olur diyorum. Fakat diğer partilerin tutumu ne olur bilemeyiz. Ama millet de bunu görüyor zaten. Seçimlerde, her seçimde değerlendirmesini yapıyor. Biz milletten yanayız. Millet için en uygun ve Türkiye'nin 2023, 2053, 2071 hedeflerini yakalayacak bir anayasanın yapılmasından yanayız. İnsanların hak ve hürriyetlerini en uygun şekilde, en iyi şekilde kullanacağı gerçekten demokratik bir anayasa elzemdir.
Anladım.
Buna bir önce Artık parti liderlerin karar verip biz hazırız, onların da karar vermesi gerekir diye düşünüyorum.
Anladım. Şimdi yeni anayasayı konuşurken başkanlık sistemi herhalde en çetin görüşmelerin geçeceği başlıklardan biri olacak Uzlaşma Komisyonu'nda.
Başkanlık sistemi, evet. Tabii en çetin, doğru, bunu itiraf etmek lazım. Esasen baktığımız zaman milletimizin %60'ı, 65'i yani başkanlık sistemi istiyor. Artık bu mevcut sistem Türkiye'ye dar geliyor. Yani dar gelen bir elbise gibi düşün. Artık Türkiye büyüdü ve büyük bir güç haline geldi. Daha büyük hedefler var. Dolayısıyla bir başkanlık sistemi gerçekten elzemdir. Esasen Sayın Cumhurbaşkanımız bugün konuşmasında da ifade etti. Yani başkanlık, diğer partiler diyor ki başkanlık sistemini Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan için istiyorsunuz. Ya daha önce de Sayın Cumhurbaşkanımız, ben İSKİ Genel Müdürüyüm o zaman, Büyükşehir Belediye Başkanı iken, gerek ki Başbakanlığı döneminde hep başkanlık sistemini savunmuştur.
Evet.
Çünkü Türkiye'nin önünü açacak olan problemleri çözecek, hızlı bir şekilde Türkiye'yi geleceğe taşıyacak olan sistem başkanlık sistemidir. Bakın büyük ülkelerin hemen hemen pek çoğu başkanlıkla yönetiliyor. Ayrıca geçmişte şunu da belirtmekte fayda var. Geçmişteki bütün liderler, Demirel varıncaya kadar rahmetli Demirel, Turgut Özal, hatta rahmetli hocamız Necmettin Erbakan'a varıncaya kadar herkes Türkiye için artık başkanlık sisteminin gerekli olduğunu ifade etti. Dolayısıyla ben de şahsi kanaatim vakit geçirmeden Türkiye'nin hemen başkanlık sistemine geçmesi şarttır.
Anladım.
Türkiye'nin geleceği için, gelecek nesiller için bu çok önemlidir. Ama herkes şunu bilmesi lazım. Başkanlık sistemi Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsıyla hiçbir alakası yoktur. Kendileri de ifade buyurdular bu konuda. Bunu da bilmesi lazım. Yani Türkiye için istiyor. Türkiye'nin geleceği için istiyor.
Şu noktada belki bir adım atılacak mı? Özellikle AK Parti kanadından veya yeni anayasa çalışmaları ya da başkanlık sisteminin anlatılması. Nasıl bir başkanlık sistemi veya başkanlık sisteminin modeli? Bunun üzerinde herhalde çok fazla tartışma da veya tanım da yapılmadı şu an için.
Doğru, doğru. Şimdi bu konuda biliyorsunuz tartışmalar var. Çeşitli sivil toplum kuruluşları hakikaten çalışıyor. Hatta dün gece bana da bir sivil toplum kuruluşu özellikle yeni anayasa ve başkanlık sistemiyle ilgili bir çalışma yapmış. Onu bana sunmak istiyor. Gerçekten gurur verici bir şey. Yani bütün sivil toplum kuruluşları, vatandaşlar başkanlık sistemi üzerinde kafa yoruyor. Ayrıca Sayın Cumhurbaşkanımız özellikle ayrıca bir gayret gösteriyor. Bütün sivil toplum kuruluşları, efendim, üniversiteleri vesaire toplayarak en uygun sistem, halkın arzu ettiği ve de Türkiye için önemli olan geleceğini büyük adımlar atılmasına vesile olacak bir sistem kurulması şart. Bu zor bir şey değil yani, yani bu dünyada örnekleri var.
Evet.
Ama bu benim şahsi kanaatimi sorarsanız Türkiye'ye has bir başkanlık sistemi oturup bütün ülkelerin başkanlık sistemini ele alıp hangi noktada faydalı, hangi noktada mahsurlar var, örnek var önümüzde. Yani bütün dünyada örnek var. Onları dikkate alıp böylece katılımcı bir anlayışla bütün herkesin katıldığı bir sistemi vücuda getirmek gerekir diye düşünüyorum.
Anladım.
Bu çok faydalı olacak. İnşallah bu da hayırlara vesile olur.
Şu çok fazla konuşuluyor veya gündeme getirildi son zamanlarda. Yeni anayasa çalışmaları kapsamında bir uzlaşma çıkmazsa meclisten bir referandum seçeneği de hala masada mı? AK Parti'nin de masasında mı bu acaba?
Tabii bu her zaman masadadır. Çünkü neticede bu gibi hususlarda muhalefet de şunu kabul etmesi lazım. Madem ki millete güveniyoruz, her şey millet içindir. Verdiği hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir madem meclisin duvarında yazıyor.
Evet.
Yani egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Yani eski ifadeyle hakimiyet bila kaydı şart milletindir. Dolayısıyla milletinse buyurun millete gidelim, anlatalım. Neticede son karar millet versin.
Son karar merci olsun.
Yani neticede milletin vekilleri vereceği karar yerine milletin asilleri daha karar verse daha iyi değil mi? Biz milletimize güveniyoruz. Milletimiz hakikaten büyük feraset sahibi, büyük bir millet. Nitekim bakın 7 Haziran'daki durumu gördü, tabloyu. Hemen 1 Kasım'da gerçekten dedi ya bu Türkiye'nin nereye gidiyor bu? Yani eğer 1 Kasım'da millet muhteşem bu ferasetini gerçekten sağduyusunu kullanmamış olsaydı bugün terörle bile bu kadar mücadele edilemezdi.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz? O bakımdan bugün Türkiye'de dört dörtlük büyüyen bir gelişme var. Büyük yatırımlar devam ediyor. Büyük hamleler yapılıyor. Ben sadece bakanlığımızın yatırımlarını az önce belirttiğiniz anlatayım. Neler yapıyoruz, neler? Yani destan yazılıyor. Yani bunu millet de görüyor yani.
Anladım. O başlıklara geleceğiz bakanlığın çalışmalarına. Madem o zaman şu terörle mücadeledeki o askeri ayağa devam ediyor. Operasyonlardaki o kararlılığı görüyoruz ama terörden sonra terörden temizlenen bölgelerin tanzimi, zararların karşılanması, bölge halkının refahının tekrar sağlanması ya da arttırılması noktasında muhakkak ki adımlar atılacak.
Yani güvenlik, evet. Tabii tabii.
Bu bir plana oturtuldu mu?
Oturtuldu. Şöyle ifade edeyim. Tabii terörle ilgili mücadele devam ediyor. Biz esasen oradaki bizim kardeşlerimiz bir yıllık aynı ezanı dinlediğimiz, aynı kıbleye yöneldiğimiz orada kardeşlerimiz. Ama PKK'nın en büyük düşmanı Kürtler. PKK onlara da zarar veriyor. En büyük. 30-40 yıldır en büyük zararı o bölge insanına zulmederek şey yapıyor. Çünkü PKK, kesinlikle şunu söylüyorum, bazı ülkelerin maşası durumunda. Hatta Asara Ermeni terör örgütünün yerine kurulmuş olan bir gerçekten Marksist-Leninist terör örgüttür. O bölgenin hassasiyetiyle, diniyle, o inancıyla hiç alakası yoktur. Herkes bunu bilmesi lazım. O silahlar nereden geliyor bu insanlar? O para nereden geliyor?
Evet.
Kimler eğitiyor onu? Yabancı, Türkiye'nin önünü kesmek isteyen yabancı ülkelerin istihbarat örgütleri onları eğitiyor. Silahları onlar veriyor. Yani neticede Türkiye'nin önünü kesmek, o bölge insanını korkutup başka yerlere göç ederek o bölgeyi başka ülkelerin neticede etkisi altına almak şeklinde bir plan uygulanıyor. Bu esasen 150-200'lük uygulanan bir planın devamı. Ama Türkiye artık daha güçlü, terörle mücadele sonuna kadar devam edecektir. En son terörist etkisi hale getirinceye kadar bu mücadele devam edecek. İnşallah bir iki ay içinde tamamen buradaki bir takım alanlar, işgal edilen, vatandaşa zulmedilen alanlar tamamen kurtarılacak. Gecikmesinin sebebi, şunu milletimiz çok iyi bilsin. Gecikmesinin sebebi şu. Orada terör örgütleri oradaki masum insanları, bizim kardeşlerimizi evlerine hapsettiler, adeta esir ettiler.
Sivil vatandaşa karşı evet.
Onları kalkan olarak sivil vatandaşlarımızı onlar esir ettiler. Dolayısıyla biz onlara asla zarar vermemek için bu kadar hassasiyet gösteriyoruz. Yani şunu unutmasın, oradaki askerimiz, polisimiz, emniyet teşkilatımız oradaki kardeşlerimizin malını, canını, ırzını, namusunu korumak için orada canlarını seve seve feda ediyor. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Anladım.
Dolayısıyla bu mücadele devam edecek. Tabii bu bazı yerlerde biliyorsunuz tamamen süpürüldü, dağlar süpürüldü. Ancak gerçekten onların yakıp yıktığı, tahrip ettiği alanlar mutlaka yeniden ele alınıyor. Hükümetimiz bu konuda bir restorasyon, iyileştirme programı hazırladı. Yani şehirlerin yeniden yapılanmasına ve mağdur olan vatandaşların, PKK terör örgütü tarafından mağdur edilen, göçe zorlanan bu insanlarla ilgili büyük bir paket hazırlandı. Hatta bu konudaki çalışmalarda Milli Güvenlik Kurulu'nda sunuldu bildiğim kadarıyla, ama bakanlar geçtiğimiz pazartesi günü Bakanlar Kurulu'nda bir paket halinde bütün bu çalışmalar teker teker incelendi. Çok sayıda madde var.
Evet.
Bütün bakanlıkların yapacakları çalışmalar var.
Bir aşağı yukarı İçişleri Bakanlığı'ndan bizim bakanlığa kadar, bütün Ulaştırma Bakanlığı'ndan Sağlık Bakanlığı'na kadar, yani bütün bakanlıkların yapacağı çalışmalar belirlendi. Kim nerede nasıl yapacak, eylem programı belli. Bu konuda vatandaşlarımıza inşallah çok güzel bir ortam, güzel bir mekan hazırlayacağız.
Anladım.
Altyapı tamamen bitecek. Gerekli çalışmalar hazırlanıyor. Parası da ayrıldı. Onu da özellikle vurgulamak istiyorum.
Anladım. Bütçe ne kadarlık bir bütçe?
Şu anda bütçeyi bütün bakanlıklar hazırlıyor ama yani herkesin bütçesi var mesela. Çevre Şehircilik, orada TOKİ vesaire. Her bir kurumun yani gerek bizim bütçemiz belli mesela GAP projesinde yapacağımız işler.
Anladım.
Bunun gibi.
Oradan süreyi biraz verimli kullanmak istiyorum. Bakanlığın çalışmalarında oldukça önemli yatırımlar var. Bunlar arasında hidroelektrik santralleri geçtiğimiz günlerde 99 tesisinin açılışı çok fazla dikkat çekmişti.
Evet. Evet, 99 tesis, bunun kitabında vereyim.
İsterseniz buradan başlayalım.
Evet, evet.
Nedir HES'lerle ilgili son durum?
Efendim bu özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın iştirakiyle, onların kendisinin uğurlarıyla biz Ocak ayında 99 baraj ve hidroelektrik santralin açılışını yaptık. Gerçekten çok muhteşemdi bu. Çünkü neticede bu 99 baraj ve hidroelektrik santral 10 milyar TL'lik bir yatırım, özel sektör. Yani teknik olarak kısaca bilgi vereyim. 2200 megawatt, yani 7,4 milyar kilowatt saat elektrik üretecek. Vatandaşlarımıza da daha iyi açıklamak için bu üretimle Doğu Karadeniz'deki bütün illerin enerji ihtiyacını karşılıyor bu. Yani Artvin'den başlayın, Artvin, Rize, Trabzon, efendim Giresun, Ordu, Samsun, Sinop'a kadar bütün bu illerin toplam elektrik ihtiyaçlarını karşılayacak çok önemli bir proje.
Bir proje.
Peki bunun ne faydası var? Ekonomiye yılda 1,1 milyar TL katkı sağlıyor. Dışarıdan tabii biz enerjide dışa bağımlıyız. O en azından çok önemli miktarda 11 milyar dolarlık yılda doğalgaz alımını engelliyor, döviz kaybını engelliyor. Bu bakımdan çok önemli. Yani ben vatandaşlarımıza şunu söylemek istiyorum. Yani burada özellikle baraj ve hidroelektrik santraller tamamen ülkenin ekonomisi, o bölgelerin kalkınması için yapılıyor. Çevreye zarar yok. Suyu yutmuyor, su kullanmıyor. Sadece suyun gücünden düşükten faydalanarak türbin vasıtasıyla, jeneratör vasıtasıyla elektrik üretiyor. Suyun gücünden.
Özellikle belki bunun altını çizmek lazım.
Bunun çok büyük faydaları var.
Doğal hassasiyetin tamamıyla korunduğu bir...
Tamamen koruyor, çevreyi asla tahrip etmiyor.
Koca bir nehir havzasına küçük bir iğne başı kadar bir alan kaplıyor. Zaten yani şu anda binde bir bile değil bizim 10 binde bir HES'lere verdiğimiz alan. Toplam 40 bin hektarlık bir alan vermişiz şu ana kadar bütün HES'ler için. Peki biz yılda yaklaşık 400 bin hektar yeni ormanlık alanı kazanıyoruz. Onun 10 katı kadar. 10 katı kadar. Bir de bir ağaç kestiği zaman yerine 5 ağaç dikmek, bir fidan dikmek mecburiyetinde. Yani çevreyi koruyoruz, güzellik oluyor. Orada efendim taşkınları önlüyor.
Anladım.
Nitekim bakın Soraklı Vadisi vardı Trabzon'da. Muhteşem hale getirdik. Eski hali berbat. Ama şimdi orada insanlar gidiyor ve çok güzel bir mesirlik alan haline geldi. Yani suyu tüketmediğini, dereyi kurutmadığını gördü. Çay bahçelerini zehirlemediğini gördü yani.
Anladım.
Yani bu şekilde iddialar var. Bunlar tabii kuyruklu yalan.
Bir diğer projeye geçeyim. Bu arada devam edecek mi HES projeleri? Bu 99 tesis açıldı.
Devam ediyor, devam ediyor.
Çalışma.
Bu geçen sene bitenler, geçen ve evvelki sene, Sayın Cumhurbaşkanımız geçen sene açacaktı ama çok yoğun program vardı.
Evet.
Dolayısıyla hepsini bu sene açılışını gerçekleştirdik. Gerçekten muhteşem oldu. Ayrıca biz biliyorsunuz her sene Sayın Başbakanlarımız büyük tesisler açıyor. Ben geçen sene ki hakikaten biz Orman Su İşleri Bakanlığı olarak destan yazdık. Destan. Bir bakın sadece 1020 tesis açmışız. Toplam 1020 tesis geçen sene.
Sadece Orman ve Su İşleri Bakanlığı
Orman Su İşleri Bakanlığı 416 adet açılış yapmışız. Pardon 616 adet. 616 adet tesisin açılışını yaptık. 404 tesisinde temelini attık. Toplam 10 milyar 544 milyon TL'lik bir yatırım yaptık. Bunu size takdim edeyim bak. Geçen senenin özeti. Peki bunlar için de tabii küçük tesisler var. Yani 10 trilyondan küçükleri biz de açıyoruz. Bazı ben gidebildiklerime ben gittim, gidemediklerime diğer bakanlar ve milletvekilleri açtı, valiler açtı. Ama da büyük tesisleri 175 tane büyük tesis vardı, dev tesis. Tabii bu kadar çok tesis açılıyor ki biliyorsunuz bunu 23 Aralık 2015 tarihinde Sayın Başbakanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu açtı. Yani bir toplu açıyoruz. Ya bakın geçmişte Türkiye'ye bakın, bir göletin temel atmasına ben çok iyi hatırlıyorum. Bir başbakan, 4-5 tane bakan Trakya'daydı bu temel atma. Trakya'daki bütün vali ve kaymakamlar daha geliyordu yani.
davet ediliyordu.
Temel atma, temel, küçük bir tesis. Hatta ben DS'ye geldiğimde ya dedim bu temel atılmış, başbakanlar, bakanlar, valiler, kaymakamlar, yani büyük bir serum, küçük bir tesis, bir tesis bitmemiş, temel atma. Şimdi Başbakanımız, Cumhurbaşkanımız temel atmıyor.
Biz temel atıyoruz. Açılış tarih saatini ilan ediyoruz. Mesela ben toplu açılış ilk defa Türkiye'de toplu açılış geleneğini biz başladık.
O toplu açılış şeklinde oluyor. 99 açılışı gibi.
İlk defa temel atarken açılış tarih ve saatini verme usulünü Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, ben de İSKİ Genel Müdürken başladık.
Evet.
Istranca barajlarını temel atarken. O zaman devlet yardım etmiyordu, köstek oluyordu. Ve barajları, bütün ishalatları, arıtma tesislerini, şebekeyi hepsini biz yaptık. Nitekim bu hafta da Şanlıurfa'ya gideceğim Cuma günü. Orada aşağı yukarı 15 tesisin Gaziantep, Adana'da 15 tesisin temel atacağım. Ve 370 milyonluk bir yatırım yapacağız. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum.
Peki.
Hatta Şanlıurfa'da bu yıllarca sürüncemede kalan ama bizim ele aldığımız Başbakanımızın eylem planı açıkladı Mardin'de geçen sene GAP'la ilgili büyük bir hedeflerle ilgili açıklama yapacağım.
Yani 60 yılı aşan bir projeden bahsediyoruz.
Yani Recai Kutanlar vardı orada biliyorsunuz.
Yapı konuşurken evet, kesinlikle.
Verdiği Korkut Özal'ların o zaman ta Diyarbakır DS Bölge Müdürlüğü'nden başlattıkları bilhassa Recai Kutan Beyefendi'nin Enerji Tabii Kaynakları Bakanı olduğu daha sonra biliyorsunuz.
Zamanından kalma bir proje. Şimdi
Onun çok büyük emeği vardı. O projeyi başlattılar. Ama tabii uzun yıllar sürdü. Çünkü yatırım miktarı çok büyüktü yani.
bir tarih belirlendi mi?
Belirledik şöyle tabii ki tamam biz şöyle diyeyim.
Yani şu tarihte GAP projesi tamamıyla tamamlanmış olacak, hayata geçecek.
Sayın Cumhurbaşkanımız 2008 yılında Diyarbakır'a giderek Mayıs 2008'de birinci GAP eylem planı açıkladı. Böyle kör topal yürüyen GAP'ı yani biz de neticede büyük bir yük aldık geçmiş iktidardan. Ekonomik sıkıntı vardı, bütçe yoktu vesaire ama 2004 yılından itibaren her şey rayına oturdu ve neticede 2008 yılında da GAP'taki projelerin ödenekleri 13 misli arttı. 13 misli. Dolayısıyla çok hızlandık. Yani orada bütün GAP'ın içme suyu yoktu çoğu yerde. Şanlıurfa'da su yoktu, Diyarbakır'da bunların Kızıltepe, Gaziantep, efendim, Siirt, yani hangi Şırnak, buralarda su yoktu. Buralara hepsinin içme suyu, kullanma suyu temini 2040-2050 yılına kadar tamamladık.
Barajların %75'i bizim yapacak, onlar bitti.
Gene ne kadarlık bir kısmı tamamlandı GAP projesinin genel anlamda?
Göletleri tamamlıyoruz. Şu anda işte enerjinin sulama, içme suyu temini %99'unu tamamladık. Çok az bir kısmı kaldı. Enerjide %75'teyiz.
Evet.
Sulamalarda %50 civarındayız şu anda. Yaklaşık 1 milyon 58 bin hektar, yani 10 milyon dekar diyelim. 10 milyon dekarın yaklaşık şu anda 500 bin dekarı sulama açıldı. Ama ana kanallar yaptık. Önümüzdeki Allah nasip ederse 4 yıl zarfında 2019 yıl sonuna kadar sulamaları da tamamlayacağız. Göletleri, dere ıslahlarını tamamlayacağız. Ağaçlandırma, erozyon kontrol çalışmaları bitecek. Biz hedefimizi koyduk. Zaten Sayın Başbakanımız da biliyorsunuz geçen sene Mart ayında Dünya Kadınlar Günü'nde Mardin'de ikinci GAP eylem planıyla bunu noktaladı. Bizler de zaten yarın ben Şanlıurfa'da bütün basın mensuplarına bakanlığımızın GAP'ta yaptıkları çalışmalar ve 2019 yılına kadar olan her yapacağımız hususları teker teker anlatacağım.
Anladım. Peki.
Gerçekten güzel olacak.
Sona yaklaşılıyor GAP'ta. Bunu da hatırlattık. Şu başlığı da aslında konuşmakta fayda var. Uluslararası arenada oldukça önemli bir detay.
Evet. Çok önemli.
Çölleşmeyle mücadele kapsamında 195 ülkenin katıldığı bir birlikten bahsediyoruz.
Doğru.
Türkiye dönem başkanlığını yapıyor.
Ve muhteşem bir şey hakikaten.
Evet. Ne gibi adımlar atılıyor? Ne gibi adımlar atılacak?
Kısaca bir bilgi vereyim mi?
Buyurun.
Efendim biliyorsunuz taraflar konferansı toplanıyor. Bunlar iklim değişikliği taraflar konferansı. Mesela bu sene Paris'te yapıldı. Bir de çölleşmeyle mücadele Birleşmiş Milletler 12. Taraflar Konferansı var. Bunlar gerçekten bu konuda en çok hizmet eden ve organizasyon kabiliyeti yüksek olan ülkelerde yapılıyor. Bu sene, geçen sene 12-24 Ekim tarihleri arasında Birleşmiş Milletler dedi ki bu konuda Türkiye çok büyük hizmet ediyor. Erozyonu neredeyse 500 milyon tondan 168 milyon tona indirdik. Türkiye büyük bir destan yazdı. Ağaçlandırma, erozyonla mücadelede gerçekten dünyada önemli bir noktadayız. Takdir edilen dünyada ilk üçe giriyor şu anda. Dolayısıyla hatta biz son 13 yılda 3 milyar 250 milyon fidanı toprakla buluşturduk. Bu dünya Çin ve Hindistan'dan sonra bir rekordur, üçüncüydük. Hatta 2013 yılında Dünya Ormancılık Zirvesi ve Forumu İlk defa Amerika dışında, Birleşmiş Milletler'deki New York'taki merkez dışında Türkiye'de yapıldı. Bu da büyük bir şeref.
Bu da oldukça önemli.
Yine bizim kara kaşımıza, kara gözümüze aşık değil, yapılan çalışmaları görüyorlar. Dolayısıyla çölleşmeyle ilgili de Birleşmiş Milletler bunun Türkiye'de yapılmasını talep etti. Biz de mal memnuniyet kabul ettik. 12 seçimlerden hemen önce biliyorsun, Kasım seçimlerinden önce Sayın Cumhurbaşkanımız orada çok muhteşem bir konuşma yaptı. Vicdanların çölleşmesinden bahsetti. Muhteşem bir konuşma. Bütün ülkeler, 195 ülke Avrupa Birliği dahil katılmıştı. 6.000 kişi ve neticede ayakta alkışladılar. Gerçekten muhteşem bir konuşma yaptı Cumhurbaşkanımız. Tabii burada şöyle bir karar alındı. Bir, Türkiye dönem başkanı olsun. 2 yıllığına dönem başkanı. Bizi de oy birliğiyle beni başkan olarak 12. Taraflar Konferansı'nın başkanı olarak seçtiler.
Dönem başkanı.
Dönem başkanı. Ben de 2-3 yıl dönem başkanı yapacağım. Bir de daha önemlisi, bu tür toplantılar Ankara'da yapılmıyordu. İşte ATO'da konferans salonunda merkezinde gerçekleştirdik. Bir diğer çok önemli, Ankara girişimi diye dünyadaki çölleşmenin önlemesi için bir girişim başlattık. Adı Ankara Girişimi.
Ankara'nın eylem planı.
Ankara Girişimi. Birleşmiş Milletler'e girdi bu. Ve de Türkiye inşallah bunu belli ülkelerde pilot çalışmalar yaparak çölleşmenin önlenmesi konusunda lider bir ülke olarak verdi. Bütün fakir ülkelere el uzatan, Birleşmiş Milletler'i harekete geçiren bir ülke olarak gerçekten Ankara girişimi çok önemli bir milat.
Anladım.
Çölleşmeyle mücadelede dünyada Birleşmiş Milletler için bir milattır. Bu şeref de Türkiye'ye ait.
Peki.
Bakın nereden nereye. Geçen sene G20 zirvesinin ev sahipliği yaptık. Bütün ülkeler şunu dedi. Ya Türkiye öyle bir çıtayı yüksek tuttu ki başka bir ülkenin bunu yakalaması mümkün değil diye söyledi. Çıtayı. Obama, Sayın Obama ne kadar büyük mutluluk duymuş, muhteşemdi diye yanındakilere ifade etmiş gerçekten.
Anladım. Bu da Türkiye'nin gururu olsa gerekiyor.
Bu Türkiye'nin gururu bakın. Türkiye nereden nereye?
Peki. Süre sınırlı, konuşacağımız birçok başlık var aslında. Hem bakanlığınızın yaptığı projeler bağlamında. İnşallah başka bir programda daha detaylı bir şekilde konuşmak, değerlendirmek isteriz.
Başka bir programda yani ben bütün vatandaşlarımıza gönülden teşekkür ediyorum. Her zaman emirlerindeyiz. Biz ve millete hizmet etmek için varız. Bizim bakanlığımızın konuyla ilgili baraj, gölet, sulama tesisi ve ağaçlandırma, erozyon kontrolü ve hatta orman koyunlarına yardım, gelir getirici 5000 köye 5000 tane gelir getirici, ceviz, badem, fıstık çamı, bal ormanı vesaire bunları gelir getirici kırsal kalkınma için eylem planına girdi. Bunları yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. İnşallah hayırlara vesile olur. Maksat milletimize hizmet etmek. Yani 2019 yılına kadar da Tam 1071 baraj gölet sulama tesisini bitirmeyi sözünü veriyorum buradan. 2019 yılına kadar gerçekten benim için de büyük bir ustalık şeyi olacak yani. Ustalık
Deneyimiz mi diyelim? Evet.
çalışması olacak yani.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz efendim katıldığınız için, değerli görüşleriniz için.
Ben bütün bizi dinleyen herkesi saygıyla sevgiyle selamlıyorum. Dualarını bekliyoruz. Su gibi aziz olsunlar. Allah'a emanet olsun.